Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi bu civa buharlı ampulle ilgili. Biliyorsunuz civa buharlı ampulle en son yedi ay önce video çekmiştik. Hemen sağ üst köşede linki çıkar. Bir yani daha değil, birazdan çıkar. Ben şimdi size söylerim birazdan çıkacağı zaman. Onu ben birazdan koyarım üst kart olarak. Şimdi biliyorsunuz bu ampulle ilgili biz yine çok video çektik. Evet biliyorum. Hani o zaman hatırlamışsınız, voltajını ölçmüştük. Bu video tam olarak o video. Ama bu videoyu tekrar çekiyorum çünkü hem multimetremi gösterelim. Bakın multimetremin ekranı karanlıktan dolayı kötü, iyi görünmemiş. İyi görünmediği için de kötü çıkmış görüntü. Yani zor, zar zor görmüşsünüz diyeyim size. Yani size öyle söyleyeyim. Zar zor görmüşsünüz. Bu arada dediğim gibi normal ben pazar günü sadece multimetre videosu çekecektim. Ancak şimdi de çekmek istedim yani. Evet, bu civa buharlı ampulü. Fişini takacağız. Ve voltajını ölçeceğiz. Yapacağımız şey bu. Zaten ölçmüştük. Bu arada multimetrem yeni görünüyor. Ekranı küçük. Diğer ekranı daha büyüktü. Yeni multimetre aldım çünkü onda bir amper ölçme kısmında bir sorun çıkmıştı. Neyse, amper bilmiyorsanız zaten hafta, yani bu hafta pazar günü videomda anlayacaksınız ne olduğunu. Evet. Şimdi isterseniz çok da fazla uzatmadan multimetremizi bir kenara alalım. Civa buharlı ampulümüz. Bu şekilde bir ampuldür. Dediğim gibi hem o video karanlık çıkmış. Hem o video dediğim gibi karanlık çıkmış. Yani görüntüler falan. Yani multimetrenin ekranı görüntüsü karanlık çıkmış. Bu lamba aydınlandığı zaman güzel çıkmış. Gördüğünüz gibi lambamız da bu. Lambamızı tekrar yerine takabiliriz. Hem karanlık çıkmış dediğim gibi hem de yani yedi ay, yedi ay önce belki ulaşamayanlarınız olabilir yani o video yedi ay oluyormuş tam. Yani o zaman daha kanalı falan açalı üç ay falan olmuştu. Belki hem o zaman abone sayım, takipçi sayım falan azdı. Hepiniz e, şu anda yeni abonelerim, çok fazla yeni abonem oldu. Çok fazla yeni abonem geldi yani bir anda bu aralarda. O yüzden bu o videoya ulaşamayanlar olduğu için yeniden çekiyorum yani. Hem de dediğim gibi ekranı görmüyormuş o sırada. Hemen açalım. Yine uzattık biraz ama neyse. Multimetremiz. Bakın multimetre kullanımı. Bakın multimetre, o, multimetre kullanmayı bilmeyenler ve elektronik elektrik elektronik bilgisi yoksa, elektrik elektronik bilginiz yoksa bunu denemeniz önemli. Ama ancak benim yeterli elektrik elektronik bilgim var. O yüzden deneyebilirim ben. Yani multimetrenin neyi neye olur işte, hangi voltajda neyi ölçersin falan onları bilmeniz lazım. Yine de ben şimdi size şöyle göstereyim bakın. Multimetremizi Off konumunda şu anda. yedi yüz elli volt alın. Ya da iki yüz volt alabilirsiniz. Ama dediğim gibi direkt şehir elektriğini ölçecekseniz yedi yüz elli volt alın. Çünkü şehir elektriği iki yüz otuz iki yüz kırk voltta olduğu için yedi yüz elliyi alın kesinlikle. iki yüzü alırsanız belki multimetre, multimetrenize zarar verebilir ve multimetrenizi yakabilirsiniz. O yüzden yedi yüz elli alıyoruz. Tabi burada dediğim gibi iki yüz otuz volttan daha düşük voltaj oluyor açtığımız zaman. Ama ilk başta hani voltaj tepmesi oluyor ampulün içinde bir ateşleme meydana geldiği için. O yüzden yedi yüz elli volta aldım ben. Yani sonradan iki yüz volta düşürürüm ben onu. Multimetremizin ekranı şu anda gayet iyi görünüyor mu? Evet. Güzel. Şimdi evet hemen içini gösterelim biz onun bir. Zaten az önce göstermiştim, evet. Balastımız bu. Bu arada o videoyu izlemeyenler hemen sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Bu arada izlemek zorunda değilsiniz. Zaten dediğim gibi. Şu anda o videonun aynısını şu an tekrardan çekiyorum. İzlemeniz yani iste, izle, izleyebilirsiniz, izlemeyebilirsiniz dediğim gibi. Tamamen size kalmış yani. Çünkü zaten dediğim gibi o videonun aynısı bu video oluyor. Şimdi nötr faz bağlantısı. Bu da toprak. Toprak bağlantısı ben şu anlık yapmadım. Çünkü dediğim gibi zaten çok ara sıra kullanıyorum. Gerek yok yani toprak bağlantısı. Ama bağlasanız dediğim gibi daha iyi olur. Bir tanesini buna. Bakın bu çıkış kısmı. Diğerini de buna. Çünkü buna değdirirsek şey olur. Bunun arasında iki, bunların arasındaki voltajı ölçer. O yüzden buna değdiriyoruz. Yani zaten siz onu görürsünüz yani. E, balasta giden bunu ölçmüyorsunuz. Öyle yaptığınız zaman sanki şöyle bir şey yapmışsınız gibi oluyor. Şunların ikisine sokmuşsunuz gibi oluyor probu. Bir tanesini buna, bir tanesini de buraya, yani çıkış kısmına bağlıyorsunuz balastınızı. Evet. Şimdi birisi bunu tutması lazım. Çünkü bu düşüyor gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi hemen isterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Multimetremiz dediğim gibi yedi yüz elli volt kademesini alıyoruz. Ve bir tanesini buraya, bir tanesini de az önce zaten söylemiştim. Bir tanesini de buraya takıyoruz. Ve evet. Şimdi şöyle yapalım hatta biz hemen isterseniz. Şöyle, evet. Şu anda her şey doğru ayarda mı? Hemen fişimizi takıyoruz. Evet, hemen gösterelim. Evet, bakın multimetremiz hemen. Evet, gördüğünüz gibi on altı volt civarında bir voltaj var. Hemen ampulümüzü gösterelim isterseniz. Ampulümüz şu şekilde. Neyse ampulümüz evet. Güzel. Şimdi geri gelelim multimetremize. on beş voltta. Ve şimdi ben bu kısmı e, hızlandırabilirim sanırım birazcık. Ya da neyse hızlandırmayalım çünkü gerek yok. Ya da hızlandıram, hızlandırsam hızlandırmasam neyse. Ben birazdan hızlandırabilirim. Hızlandır, neyse hızlandırmayalım, kalsın böyle. Gerek yok hızlandırmaya sanırım. Zaten e, bir beş altı dakika falan sürüyor.
Şu anda voltajımız yirmi altı. yirmi dokuz. Evet, bu arada şunu da unutmayalım. Ee, artık ben multimetremi iki yüz volt kademesine alabilirim. Çünkü dediğim gibi zaten voltaj, yani zaten daha önceki videolarımızı izlediyseniz biliyorsunuzdur yani. Voltaj iki yüz voltu aşmıyor. iki yüz volttan daha düşük oluyor. Onu şimdi siz birazdan göreceksiniz. Bir saniye. Ben şimdi takmadığım için bu arada öyle oldu. Evet. kırk üç nokta kırk beş, kırk altı. Bakın şimdi hızlı bir şekilde artmaya başladı voltajımız. Ve ampulümüzü gösterelim hemen isterseniz. Bakın ampulümüz de böyle bayağı aydınlandı yani. Evet, hemen geri dönelim multimetremize. Şu anda bayağı şu anda bir aydınlanıyor bakın. Şu anda hızlı bir şekilde artıyor. Bu arada bu düşük voltajın düşük voltajdan başlamasının birkaç tane sebebi var. Bunun ben ee, ilk sebebi çünkü yani daha doğrusu bir tane sebebi var. Çünkü ampulümüz e, daha çok akım çekmeye e, çekiyor. Akım çektiği için voltaj otomatikman düşüyor. Çünkü bunun içinde biliyorsunuz balastın içinde bobinler var. Onlar e, düşürüyor voltajı, yani düşüyor voltaj kendi kendine, çöküyor yani voltaj akım belli bir şeye sınırlandığı için. Ve böyle oluyor. Bakın yüz voltu açtı şu anda voltaj. Bakın şöyle tutuyor dediğim gibi bir tanesini buraya, bir tanesini diğerini buraya. Hemen gösterelim voltajımızı. yüz on beş volt oldu. yüz yirmi volt oldu. yüz yirmi volt bu arada bayağı yüksek voltaj. Yani şimdi size şöyle söyleyeyim. Şebeke voltajının yarısı diyebilirim. Dediğim gibi o yüzden dikkat etmenize fayda var. Hatta hiç denememenize bile fayda var yani elektrik elektronik bilginiz yoksa. Ancak benim dediğim gibi elektrik elektronik bilgim olduğu için deniyorum ben. Hatta e, deneyecekseniz de çok dikkatli olun ve elinizi proplara yaklaştırmayın. Yoksa oraya yanlışlıkla dokunabilirsiniz. O yüzden demek istedim yani. yüz otuz üç volt oldu. Şu anda kaç dakika olmuş biz başlatalı? Yaklaşık üç buçuk dört, dört dakika falan olmuştu. dört dakika civarında olmuş. Bu ampulümüz de altı dakika içinde tam parlaklığına ulaşmış oluyor. Evet, bu arada arkadaki sesin neden dediğim gibi üç boyutlu yazıcıdan kaynaklanıyor. Çünkü üç boyutlu yazıcıdan şu anda baskı yapıyoruz. Yani ne yaptım sürpriz olsun. Onun için size sonra söylerim. üç boyutlu yazıcı serimizde söylerim onu. yüz otuz dört volt. Ve zaten görüyorsunuz voltajı siz. yüz otuz dört volt ve sekiz dokuz dakika olmuş videomuz toplamda.
Gördüğünüz gibi voltajımız yüz otuz dört volt. Şu anda gördüğünüz gibi multimetrenin ekranı rahatlıkla görünebiliyor. Bu arada dediğim gibi e, multimetrenin ekranı rahatlıkla görünebiliyor. Bir önceki videomuzda karanlık olduğu için görünememişti. Ancak şu anda rahatlıkla görünüyor. Evet, artık ampulümüz şu an tam parlaklığa ulaşmıştır. Yani yaklaşık olarak şu anda kaç dakikadır olduğunu hemen şimdi size söyleyeceğim. Yaklaşık olarak dört beş dakika olmuş. beş dakikada zaten yeterli yani ampulümüz için. Artık çekiyorum enerjimizi. Evet. Şimdi artık kasamızı kapatabiliriz. Ve şimdi size ampulün parlaklığını göstereceğim. Evet. Bu arada e, diyebilirsiniz ki ampulümüzün fişini çekip takınca ne olur diyor, e, diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunu merak ediyorsanız açıklamalar kısmına koyduğum linkten gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi o voltajı, yani bunun voltajını ölçtüğüm videodan bahsetmiştim hatta sana size. Hani o videoda karanlık falan çıkmıştı demiştim e, multimetrenin ekranı. O videodan bir önceki videoda o videoydu işte. Yani o videodan önceki çektiğim videoydu. Şu an gördüğünüz gibi ampulümüz oldukça parlak. Tabii siz fark etmiyorsunuz muhtemelen. Muhtemelen de benim kesinlikle fark etmiyorsunuz. Çünkü şu anda ekranı görüyorum zaten. Bakın. Şimdi size şöyle uzaklaştırınca daha iyi gösterebilirim sanırım. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın şu anda yani o kadar fazla ışık veriyor ki şu anda bu ampulümüz. Size şöyle söyleyeyim. altı bin üç yüz lümen. Yani az, hiç azımsanacak bir rakam değil. Şimdi salonlarımızı aydınlatmakta kullandığımız kırk wattlık veya yirmi wattlık çift lambaların eş değeri yani. Eş değeri diyemeyeceğim. Özür diliyorum. üç katı. Çünkü altı bin lümen dediğim gibi bu. Bu şekilde evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Yorum yazabilirsiniz bu arada.